Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diliyorum ve sınavınızın çok iyi geçmiş olmasını diliyorum. Bugün A Y T fizik sınavınızda çıkan çok güzel bir soruyu sizlere çözmek istiyorum. Ee, burada bir düzenek kurulmuş. Pil, bobin, demir bilye ve anahtardan kurulmuş. Ee, burada diyor ki anahtarı kapattığımızda demir bilyenin hareketi nasıl olur? Anahtarı kapattığımızda artıdan eksiye doğru bir akım geçer. Şu şekilde. Buradan demir bilyenin üzerinden, anahtarın üzerinden geçer ve devreyi tamamlar. Ee, şimdi buradan geçti bu şekilde. Sağ el kuralından şu yöne doğru bir manyetik alan oluşur ve bir manyetik kuvvet oluşur. Ve bu manyetik alan demir bilyeyi kendine doğru çeker, demir bilye yukarı çıkar. Demir bilye yukarı çıktığında artık akım tamamlanamaz ve akım kesintiye uğrar. Ve akım kesintiye uğradığı için manyetik alanda artık etkisini yitirir. Demir bilye yere düşer. Tekrardan akım tekrar dolanmaya başlar. Tekrardan kuvvet oluşur. Tekrar kendisini yukarı çeker. Tekrar demir bilye yukarı çıkar. Yani e, bu süreç boyunca demir bilye her seferinde yukarı çıkar, yere düşer. Yukarı çıkar, yere düşer. E, bobin ile bakır yuva arasında periyodik olarak yukarı aşağı hareket eder. Doğru şık budur. Pil doğru akım kaynağı olduğu için hareketsiz kalır. Hayır, bu yanlış. Dediğim gibi e, akım kesintiye uğradığı için tekrardan yukarı çıkar, tekrardan düşer. Bobinin oluşturduğu manyetik alan tarafından çekilir ve anahtar kapalı olduğu için bobine yapışıp kalır. Ee, dediğim gibi akım kesintiye uğradığı için manyetik alan kesintiye uğrar. Manyetik alan kesintiye uğradığı için de demir bilye düşer. Bobinin oluşturduğu manyetik alan tarafından aşağıya doğru itilir ve bakır yuva üzerinde aynı yerde sabit kalır. Hayır, burada bir manyetik kuvvet var ve e, manyetik alanımız her zaman demiri kendine doğru çeker. Aşağıya doğru itme söz konusu olamaz. E, D şıkkımız yanlıştır. Bobinin oluşturduğu manyetik alan ve yer çekimi kuvveti etkisinde bobin ile bakır yuvaya değmeden aralarındaki bir bölgede asılı kalır. E, bu doğru olabilir fakat asılı kaldıktan sonra manyetik alan etkisinden çıkınca e, kesintiye uğradığında devremiz tekrardan demir yere düşer. Tekrardan asılı kalır, tekrardan yere düşer. O yüzden D, E şıkkı da yanlıştır. Cevabımız Adana'dır.